Loto 10 numara kanalımıza hoş geldiniz can kardeşlerim. Bugünkü videomda 10 numarada nasıl istatistik yapılır, nasıl kupon doldurulur ve hangi rakamlar seçilir konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar kesinlikle kesinlikle atmasyon sayı yazmayın. Bu 10 numarada kazanmanın tek yolu istatistik ve klonlu kupon üretmektir. Örnek veriyorum, ben mutlaka her 10 çekilişin, yani son 10 çekilişin en çok çıkan rakamı, en çok çıkmayan rakamı, ardışık çıkan rakam grupları, hangi rakam grupları çıkmış haftalık, onları mutlaka istatistiğini yaparım. Örnek vermek gerekirse geçen haftada yapmış olduğum 40'lı gruplardan sadece 41'i bildim ve 40'lı gruplardan hiçbir şey çıkmadı. Ben bunu hemen not aldım. Siz de bu şekilde bir ajanda oluşturun, not alın. Yani örnek veriyorum, bu hafta mesela farz-ı misal 50'li gruplardan rakam çıkmadı. Diğer gelecek hafta 30'lu gruplardan rakam çıkmadı. Bir ya da iki rakam çıktı, fark etmez. Bunları mutlaka not alın. Ayrıca bu 10 numarada istatistik çok önemlidir. İstatistik oynadığınız kuponları kesinlikle atmayın ve saklayın, arşiv yapın. Ve karşılaştırın çıkan rakamları. Mühendis bir arkadaşımız vardı, istatistik mühendisi. Biz onunla gerçekten son 20 çekilişi inceledik. Bu adamlar 45 tane reel rakam belirlemiş ardışık. Bu 45 rakamdan arka arkaya döndürüyorlar çekilişi. Bazı rakamlar hiç çıkmamış arkadaşlar. Yani bir kere çıkmış. Maksimum iki defa çıkmış. Mesela çok dikkatimizi çeken 2 ve 10 rakamları. Mutlaka her hafta banko çıkan rakamlar. 20 rakamı banko çıkan rakam. 80 rakamı çok nadir çıkıyor. Banko rakam mesela 72 ve 74 çok çıkıyor arkadaşlar. 3 rakamı da çok çıkıyor. Biz bunları hepsini tespit ettik arkadaşlar. Siz de mutlaka böyle not alın. İstatistik çok önemlidir. Ayrıca söylemem gerekirse çekilişte toplar küreye düştüğü zaman genelde orta sayı grubundan çıkıyor. Ben bunu da fark ettim. Ardışık çıkıyor. Kupon doldururken mutlaka tekli rakamlı doldurmayın. Mesela örnek veriyorum, 44 işaretleyip 40 52'ye geçmeyin. 44'ün yanına 46 işaretleyin. Yanına hemen 47 işaretleyin. Ardışık sayıları yakalayabilirseniz zaten kuponunuz ilk 8'i ilk 9'u mutlaka vurur yani arkadaşlar. Ardışık rakamları da yazmayı unutmayalım. Ve bir de şu gerçeği görüyoruz. 10 numara Milli Piyango zamanında çok nadir devrederken Sisal döneminde çok arka arkaya devretmeye başladı. Arkadaşlar kim ne derse desin 10 numaraya da müdahale ediliyor. Yani zaten topları tartılmıyor. Tartılmadığı gibi de Çekiliş esnasında iyi izleyin. Kamera hemen dönüyor ve sunucu gözükmüyor. Yani orada bir Indira Gandhi Ali Cengiz oyunu dönüyor kısa bir süre. Zaten canlı çekiliş verilmiyor. Yani tamamen kes kopyala yapıştır gibi bir program yapılıyor. Biz bunu da fark ettik arkadaşlar ama bir türlü işte ispat edemiyoruz. CİMER'e şikayet ettik çekilişler güven değil diye. Kesinlikle 6-7 aydır 10 tane dilekçe gönderdik ayrı kişiden. Varlık fonuna hiç dönüş bile yapmadı adamlar. Yani arkadaşlar biz vatandaş olarak kaderimize bırakıldık. Şu saatten sonra da yapmamız gereken sabredip bol kolon ve bol kupon üretmek. 10 numarada kazanmanın bir esası da en az 10 kolon ve daha fazlasıyla şansını üretmektir. 10 kolon, adam gelmiş oradan 3 kolon oynuyor, 1 kolon oynuyor, ben vuracağım diyor. Bunlar hikaye. Ne kadar çok kolon üretirseniz o kadar çok kazanma şansınız artar ama bu kolonlarda birbirine yakın rakamlar olması gerekiyor. Bu şekilde şansınız %70 daha çok artıyor. Muğla'da çekiliş yapıldığı zaman adam arka arkaya 8 kupon bildi ve tamamen iskelet kupon oluşturmuş. Yani örnek veriyorum. Birinci kolona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yazmış. İkinci kolona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 yazmış. Üçüncü kupona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 yazmış. Bunun gibi klonlamış kuponları. Bu şekilde de kazanma riski, şansınız var. Klonlama çok önemli. Ve her hafta istatistik yaptıktan sonra bir tane iskelet kupon oluşturun. Örnek veriyorum. 10 tane rakam söylüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10 rakamdan sonra B şıkkına geçin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Ve bu şekilde ya da 9, 10 9, 23 ya da 24 yapın. Bu şekilde rakamları değiştire değiştire klonlama yapın. Şansınızı artırmaya bakın. Kanalımda yeniyim. Abonem eksik. Abone olursanız çok sevinirim. Kanalımı, videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Can kardeşlerim, sabredin. Hep beraber kazanacağız. Sabırla oynayacaksınız. Bu iş sabırdır. Allah bizimle. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar.